Bugün için, Allah için bugün davet edeyim diye yola çıkanın önünde ne engel var söyler misin?
Masa başından bile davet edebilir.
Allah için. Yani adamı bir odaya kapatsalar dünyayı davet eder.
Evet.
Öyle mi? Allah bugün vermiş, bugün açmış önümüzü. Peki şu bilgisayarın zekatı nedir? İnternet zekatından bahsetsem size ne aklınıza gelir? İnternetinizin zekatını veriyor musunuz? Elhamdülillah. İnternetin zekatı davettir. Davettir. Zekatını verin ki helal olsun. Onun için bakın Rabbimiz imkanlar açıyor. Bugün asıl davetin önündeki tüm engeller bugün kalktı. İnsanlık tarihinde davete hiç bu kadar elverişli bir ortam olmuş muydu? Ama nedir bu? Nedir bu bizdeki davetin önündeki engeller kalktı. Bu sefer davetçilerin içi engel oldu. Davetçilerin içi boşaldı. Haydi inşallah.
İnşallah.
Bu yeniden olsun, tıpkı İbrahim gibi. Nasıl 4500 sene önce o ufuklardan davet etti ve biz 4500 yıl sonra buyur ya İbrahim diye davetine koşup gidiyoruz. Gözyaşları içinde gidiyoruz. Ayrılırken de anamızdan ayrılır gibi Mekke'den ayrılıyoruz. Öyle olmuyor mu dostlarım? Siz öyle ayrılmıyor musunuz?